Böyle.
Ya öf. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bir önceki videoyu kaydını fazla uzun yapmışız. O yüzden arkadaşlar yapamadık, yükleyemedik videoyu. İzlenmiyor. Ama şöyle bir şey var. Biz bayağı bir iyi şeyler bulduk. Lan! Ben evimde niye bununla çıktım? Ayakkabımı giy hemen. Şapkamı da tak. Tamam.
<laughs> Kafana güneş geçecekti vallahi.
Evet, güneş geçerse deliye dönerdim. Böyle böyle etraf taşı yapardım. Olmadık şeyler görürdüm. Bugün gereksiz şeylerin sandığını yapacağız. Abi sen Yani şey tahta yok.
Yapmayacağız, alacağız.
Sen nasıl sandık yapacaksın diye olabilirsin. Evlerden alacağız kardeşim. Boş bir evden alacağız işte. Yataksız olan.
Yataksız mı?
Doğrusu şu binada vardır ya, değil mi?
Yok ya, o binalarda genellikle olmuyor.
Binalarda var ya.
Bak yok.
Binanın en üstüne çıkmam lazım kardeşim. Oh. Aa dur, günlük kahvaltımızı yapmayı unuttuk. Yemeğimizi de yap.
Aa, sandık.
Bak. Dur, var mı içinde bir şey?
Bu sandığı sen ellemişsin galiba.
Evet. Dur, daha yukarılarda sandık var mı?
Yok. Çünkü çatıya çık. Demir baltayla kırsaydım ya.
Doğru ya.
Zor, envanterde bir yer kalmadı. Gereksiz şey ne var?
Galiba hiçbir şey.
Ölü çalı.
Ölü çalı falan var da boş ver onları ya. Şimdi gereksiz olabilirler ama zaten sandığa koyacağız onları. Boş ver yani, sorun yapma. Bu arada bunlar örümcek öldüre öldüre yapmışlardı da. Yeşili nereden yaptılar bunlar yani? Nasıl yaptılar yeşili?
Efendim.
Efendim? Saat kaç?
9.
Saat 10. Tamam. Ben 2 dakika bir şey yapıp şey yapacağım. Hemen şu sandığı koyayım ben bir.
Abi ayakkabıyla şeyle girdim. Ayakkabıyla şeyle girdim.
Yer yok lan.
Çözülüyor. Yani Hasan Yeşildağ zaten bir hani anlattık, yine anlattık, bir emniyet direktörüyle oturup kalkmaması, birlikte hareket etmemesi mümkün değil.
Hemen bir şey yapayım ben. Şunları koy bir. Şimdi şunu da koyacağım.
Tanımaması mümkün değil.
Şunu da koy.
Dolayısıyla bu hikayenin bu tarafında Hasan Yeşildağ'ın olduğunu da düşünüyorum ben Erdem.
Şunu da koy. Tamam, tuttuğumuz balıkları da buraya koyalım.
Erdem, benim röportajlarda beni çok etkileyen bir şey var.
Yemekleri de koy. Bunu da koy. Sonra bunu al şuraya.
Emniyette işkence yapıyorlar kaçıran insanlara ve polis işkence yaparken burada Hasan Yeşildağ'ın adı geçmeyecek diye bas bas bağırıyor.
Şimdi şuraya şunu koy. Şuraya bunu da koy.
Yani bu ne demek?
Ay yo, ben bunu kullanacaktım.
Yani bundan daha net devlet koruması nasıl anlatılabilir ki? Yani bir kaçırma olayı var ve orada itiraf etme ihtimali olan failler var ve onlara işkence yapıyor ki burada sakın onun adını geçirmeyin diye.
Şunları da koy. Bir de bunları. Şunları bir taşa çevireyim ben.
Ve geçmiyor sonuçta. İşte belgeyi gördük yani operasyonu telefonla yöneten adamın adı orada yok ve hala yok yani kayıtlarda.
Hasan Yeşildağ, bu söylediğim gibi adının kayıtta olmadığı şüphesiyle ilgili çok fazla dosya götürmüş.
Ben yapabileceğim çoğu şeyi yapacağım şimdi.
Bu kaçırılma olayında başka şeyler de var. Ya Türkiye'nin ne hale geldiğini anlatıyor bu işler. Yani halkımız magazin seyrederken arka planda, yani bu figürler işte o zamanın televolelerinde filan boy gösterirken arka planda nelerin olduğunu anlıyoruz biz. Ne oluyor? Ayhan Topçam diyor ki bir plan yapıyor. Yani burada diyor önemli bir sevgilisi var Ali Fevzi'nin.
Yapabileceğim gerekli her şeyi yaptım.
Fevziye diyor ve onun elini ziyarete gidiyor.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.